Her şeyin bir adabı vardır, zamanı vardır. Ne zaman söylediğiniz çok önemlidir, kıymetlidir. Fatih Portakal az önce çıktığı yayınında diyor ki Türkiye şartlarında yapılan gazeteciliği bilmemekle Barış Pehlivan'ı suçluyor. Türkiye şartlarında yapılan gazeteciliği bilmemek. Böyle söylemiş. Gözaltına alınması, tam o kısmına denk geldim ben mimikleriyle. Gözaltına alınması, bu şekilde alınması doğru değildir. Ne zamandan beri gazeteciler birbirleri gözaltına alınırken böyle konuşuyor? Kimler böyle konuşuyor? Bir tarihe dönüp hatırlayalım hangi gazetecilerin kimlerle ilgili ne söylediğini. Fatih Portakal tehdit edildiğinde bu ülkedeki herkes, izleyeni de gazeteciler de omuz omuza olmuştu. Şimdi Fatih Bey uzun uzun gazetecilik dersi verdi ekranda az önce. Gazetecilik etiğini, gazetecilik ilkelerini, gazeteciliği anlattı. Fatih Portakal, siz ilk daha iktidarın sopasıyla karşılaştığınız an, bunu onayladığım için söylemiyorum, o gün de karşısında olmuştuk, bugün de karşısındayız. Size ve tüm gazetecilere yapılan her şeyde. İlk gazeteci olarak orada karşılaştığınızda iktidarın sopasıyla çok uzun süre ekranda olmadınız. Ekrandan çekildiniz. Siz ekrandan çekildiğiniz zaman ilk tehditle karşı karşıya kaldığınızda bugün gözaltına alınması konumunda gözaltındayken bir gazeteci, onun gazeteciliğini tartışmaya açan siz evinizdeyken, <clears throat> ekranda değilken o gazeteci cezaevine giriyordu, gazetecilik yapmaya devam ediyordu. Birine gazetecilik anlatırken, gazetecilik etiğinden, ilkelerinden söz ederken önce yaptığınız gazeteciliğe bir arkanıza bakıp kendiniz tartışacaksınız. Ama siz o yerde değilsiniz. Kendinizin ekrandan çekilmek zorunda kaldığı bir dönemde dönüp o dönemde de hala gazetecilik yapmaya çalışan ve bunun için de bedel ödeyen bir gazeteciye gözaltına alındığı gün bunları söyleyemezsiniz. Söylüyorsanız da bunu sizi izleyenlerin aklına, vicdanına teslim ediyoruz biz. Hakikaten her şeyin bir adabı var ya. Her
Adab.